Bunlar çınar ağaçları bunlar. Burası Dudaya Park. Yolumuz da yapıldı tabii. Güzel oldu. Şimdi kaldırımları gösterelim. Evet, bu kaldırımları kırmızıya boyuyor genelde belediye. Bunu da boyayacak sanıyorum. Sanıyorum buraya biraz sokak direkleri de dikecekler. Eski Erenler'in merkezi burada. Evet, ağaçlar budandı ama bu ağaçlar yok olmayacak tabii. Çınar ağaçları yeniden sürgün verecek. Daha sağlıklı gelişecek ama zaman alır. Evet, burası Erenler Kızılay Kan Bağış Merkezi. Evet, iyi oldu aslında. Bunları kan vermeyi düşünüyorduk. Canlı yayın olmasaydı ben buna dikkat etmezdim. Canlı yayında gerçekten gözlerimizi dört açıyoruz böyle. Evet, şok market bir evin altında kalmış. Evet, Dudaya Park. Yani şimdi tabii bu yaz nasıl olur bilmiyorum. Dudaya Park. Herhalde gölge olmaz, keyifli olmaz herhalde. Akşamlar artık. Akşamdan sonra keyfi gelir. Evet, görüyorsunuz. Erenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bahçesindeki çınarları da ne yapmışlar? Budamışlar. Evet, oyun sokağı. Oyun sokağı 3 bölümden oluşuyor. Daha önce de söyledik bunu. Karşıda dağlarda karlar dikkatimizi çekiyor şu anda. O rüzgar türbinleri var orada. 3 tane rüzgar türbini var.
20 tane şeker 1 milyon TL.
Oo. Ben ilk defa görüyorum şahsen. Evet, rüzgar türbini. Ekranı büyütürsek acaba ekrana gelir mi bilmiyorum tabii de. Evet, bir daha bakalım. Büyütünce bana dönüyor. Umarım. Yorulduk aslında, yanında tabure de var. Tabure almışım. Her an oturabilirim. Karşıda rüzgar türbinleri var. Taburemi bırakıyor. Evet, taburemi bırakayım. Şöyle büyüteyim. Evet, şimdi artık rüzgar türbini görmüyorsa görülmüştür.
Uzaklardan 3 tane gördüm. Bilemiyorum arkasında, önünde daha var mıdır? Evet, dördüncüyü de gördüm. Elektrik üretiyor. Evet, oyun sokağı bu arada. Çizgi film kahramanları motifleri burada. Temel Reis, Safinaz, İşte Şirinler arka, daha iyi arkada. Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz, Sünger Bob, Mickey Mouse, Keloğlan hepsi var. Evet, Köroğlu, Tarkan. İleride de çizgi film kahramanları. Şirinler bunlar tabii ki. Şirine Şirin Baba. Neşeli Uykucu. Daha bir sürü ismi vardı onlar. Çocukluğumuzun filmi. Evet, burada top oynayan çocuklar. Kale kurmuşlar mı? Bir tanesi evin kapısı. Orası hazır kale. Çok güzel gol oldu öyle. Orası hazır kale. Bir tane de karşı. Orası da mı kapı? Orası da kapı ama bir araba. Araba engelliyor orayı. Çocuklar evlerin camını kırmadıkça kimse bir şey demez. Topları da hafif galiba. Evet, neydi canlı yayınımızın ismi? Ağaç budama. Yani bugün 8 tane canlı yayın yapacağımız aklıma gelmezdi doğrusu. Yani hem de 8 bir video daha çekeceğim eve gidene kadar. Bir video daha çekip bırakacağım. 9 canlı yayın. Evet, bereketli bugün. Evet. 5 dakika.